1829 yılında Uzun Mehmet'in kömürü bulmasından sonra bölgemiz dikkatleri üzerine çekti. 1848 yılında ise resmi üretim tarihimiz başlamış oldu. Kurtuluş Savaşı ile birlikte Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları 1920'den itibaren madencilere ve maden havzasına sahip çıktı. Demir çelik fabrikalarımız, enerji santrallerimiz kuruldu. Sanayi kentine dönüştük ve emeğin başkenti olduk. Türkiye'nin stratejik bir ürün olan taş kömürünü ithal etme lüksü yoktur. Yer altından çıkarılmayı bekleyen 1,5 milyar ton taş kömürü rezervimiz var. Bu rezervi yer üstüne çıkarıp ülkemiz sanayisine kazandırma zorunluluğumuz var. TTK'nın kuruluş kapasitesi yılda 5 milyon ton satılabilir taş kömürü üretmektir. Ancak Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nda emeklilikler hızla sürüyor, işçi açıklarımız hızla büyüyor. En kısa zamanda taş kömürü üretimini artırmanın planlamasını yapmak, işçi açıklarımızı gidermek zorundayız.
Gemi sanayinde gövde kısımları genellikle demir olur.